Aa!
Şşt, bağırma.
Git, git odamdan git.
Gitmem. Seni bunca yıl sonra buldum. Bırakır mıyım?
Dokunma bana, çek elini.
Karım ol Melda. Seni hala çok seviyorum. Evlen benimle.
Ya uzak dur benden. Çık yatağımdan.
Sana zarar vermeyeceğim.
Verdin. Sen bana hep zarar verdin. Çocukluğumu, genç kızlığımı hep peşimde böyle bir hayalet gibi dolaştığın için cehenneme çevirdin. Ben geceliğin uyurken gizlice odama girip beni kimse beğenmesin diye saçlarımı kısacık kestin. Bütün sihirli güçlerini kullanarak genç kızlığımda beni kimsenin beğenmeyeceği çok şişman bir kız haline getirdin. Sen bana hep zarar verdin.
O zamanlar yakışıklıydım. Ama sen bana hiç yüz vermedin. Senin yüzünden Ferit beni cezalandırdı. Bak ne hale geldim. Bak hala düzelemedim.
Ne zaman beni sevmekten vazgeçeceksin, o zaman düzeleceksin.
Ben seni sevmekten hiç vazgeçmeyeceğim.
Ay ben de seni hiçbir zaman sevmeyeceğim.
Böyle konuşma Melda. Bak gücüme gidiyor. Bak yine kendime hakim olamayıp bir şeyler yapacağım.
Benden uzak dur. Çık git odamdan. Bir daha da gelme.
Melda seni zar zor buldum. Artık bırakmam.
Bırak. Yoksa avazım çıktığı kadar bağırıp Ferit'i çağırırım. Bak bu sefer seni dünyanın öbür ucuna değil, kainatın öbür ucuna gönderirim. Hem zaten ben evleniyorum.
Olamaz.
Olacak. Hem de bu yaz. Kendine git artık başka Melda bul. Beni de rahat bırak.
Hayır. Bakalım o adam seni bu halde kabul edecek mi?
Ne oluyor bana? Ben cüce miyim? Hayır! Hayır. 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 Hayır! Tanrı'ya şükürler olsun. Rüyaymış. Ah. Günaydın.
Günaydın.
Ayşegül uyandı mı Duman?
Vallahi geceden beri görmedim.
Ay birinin bu kızla konuşup onu bu bunalımdan kurtarması lazım. Ya ne zaman bir sorun olsa hemen odasına kapanıyor. Ya bütün gece çıkmıyor ya bütün gün çıkmıyor. Aa olmaz ki canım. Yani hayat mücadeleyle, sorunlarla dolu. Mücadele etmesi gerekiyor. Daha yolun başında pes ederse yandı.
Aa! Ay bu ne ya? Melda bir de titiz geçinirsin. Rezalet! İğrenç! Şuraya bak. Ben senin arkanı toplamak zorunda mıyım? Öf! Öf! Bu ne böyle ya? İğrenç bir renk, iğrenç kokuyor. Sen görürsün Melda.
La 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 la. İşte. Hı?
Aa, Ayşegül?
Efendim halacığım.
Ben seni ağlarken bulacağım zannediyordum.
Aa, niye ağlayayım ki?
Ay neyse şimdi o konuları açıp da seni yeniden üzmeyeyim. Hem biliyor musun Ayşegül'cüm, biz kadınlar böyleyizdir. Yani bizi bir erkek üzerse onun sanki hayatımızda daha önce hiç olmadığını, öyle birini hiç tanımıyormuşuz gibi davranır. Hem kendimizi hem de etrafımızı kandırırız.
Ya halacığım, ben diyorum ki böyle ciddi şeylerden konuşmasak. Ya şu havanın güzelliğine bak. Ya odamın içine güneş girmiş. Hem bugün Selda halam da kafe açacak. Bence bunlardan hiç bahsetmeyelim.
İyi, madem mutlu olmaya karar verdin. Hadi gel aşağıda kahvaltı edelim. Öğlen oldu neredeyse.
Tamam tamam geliyorum.
Hadi bekliyoruz.
Heh.
Hı? Arada bir şu kirlilerini temizlesen diyorum.
Ben seninle konuşmuyorum.
Ay sanki ben seninle konuşuyorum. Sen bilirsin. Şu tabağı uzatır mısın? Şu.
Ben de açım.
Buyurun Duman Bey.
Çok hızlısın Melda Hanım, teşekkürler. Ayşegül nasıl?
Ay inanmayacaksın ama süper. Sanki hayata yeniden başlamış gibi.
Herkese günaydın. <laughs>
Günaydın.
Günaydın.
Her şey hazır mı? Ya şöyle güzel bir kahvaltı etmek için öyle sabırsızlanıyorum ki. Ay şuraya bakın. Sosisler, peynirler, domatesler, portakal suyu, reçeller. Ay harikasın sen Selda hala, harikasın.
Söyle bakalım. Kimleri davet ettin?
Vallahi Cem, Gonca, Ceren ve Rüya.
Selim?
Yo hayır. Tabii ki de gelmeyecek.
Belki gelirdi.
Yok canım, hem daha o kadar samimi değiliz ki. Yani samimi olunca nasıl da bir gün çağırırım kafeye.
Hı?
Aa neyse neyse. Benim gidip hazırlanmam lazım. Ne de olsa bugün çok güzel olmam gerek.
Ay inanmıyorum. Sanki her şeyi bitirmiş, olayları içine sindirmiş, hayata yeniden başlamış gibi davranıyor.
Ya gerçekten unuttu ya da unutmuş gibi çok iyi oynuyor.
Hı hı. Ha, ben senden konuşmuyorum bir kere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.